Sayın Başkan, meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Meclisimizde bulunan misafirler ve basın mensupları hoş geldiniz. Sizlere de saygı ve selamlarımı sunuyorum. Değerli meclis üyeleri, ben aslında bu konuşmayı bir ay önce yapacaktım. Geçtiğimiz ay küçük bir kaza geçirdim. Dilim dikişliydi. Geçtiğimiz ayki toplantıda iki günlük dilimde hem altta hem üstte dikiş vardı. Hatta hala konuşmada biraz zorluk çekiyorum. Onun için geçen ayki konuşmamı bu bu ayki konuşmaya hasretmek zorunda kaldım. Eğer konuşmak istediğim ve üzerine durduğum konular geçen aya mahsus ise sizden özür diliyorum. Bir de bir konu daha vardı beni erteleyen. Arzu ettiğim bir mesele vardı. O meseleyi tahakkuk ettireyim, size öyle karşınıza çıkayım diye niyet ettim. Çünkü hani bir ifade var ya, iz nefseke sümme izin nas. Önce kendine öğüt ver, sonra insanlara. Bu itibarla hamdolsun o meseleyi de hallettik. Söyleyeceğim o meselenin ne olduğunu. Değerli dostlar, sizi konuya getirmek istiyorum. Bir eseri en iyi bilen müessirdir. Yani o eseri meydana getirendir. İnsanoğlu bizler amiyane tabirle madeyin Allah, yani Allah yapısıyız bizler. Bizleri en iyi tanıyan da Allah'tır. Allahu Teala evrensel mesajında gerek İsra gerek Tin suresinde ve lekad kerramna beni Adem lekad halaknel insane fi ahseni tekvim, biz insanı en güzel bir şekilde yarattık diyor Allahu Teala. O itibarla insana yapılan hizmet büyük ibadettir. Yıllardan beri uhdemde olan bir konu vardı. Telefon ettik vesaire ama gelen giden olmadı. Geçen ay biliyorsunuz üç dokuz günlerinde, Kasım günlerinde e, enge, organ bağış haftası günüydü. Bu organ bağış hafta gününün hemen akabinde on Kasım'da ilçe sağlık müdürlüğüne giderek organlarımın tamamını bağışladım.
Nurettin Bey muhabirimiz ve Burcu Hanım, Sağlık İlçe Müdürümüz, müdüremiz bana şahit oldular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Basında yer almasının sebebi şundan dolayıydı, teşvik olsun diye. Çok güzel bir geri dönüşümler oldu. Hocam madem ki siz organlarınızı veriyorsunuz, biz de vermeliyiz. Dini yönden bir mahsuru olmadığına göre ki mahsuru yok. Maide suresinde otuz ikinci ayette bir canı diyor Allah, bir canı. Çok önemlidir. İnsanı demiyor. Bir canı. Men katele nefsen diye başlıyor ayet. Bir canı öldüren bütün insanlığı öldürmüştür. Ve takibinde devamında ve men ehyaha fekennema ehyen nasi cemia. Bir insana bir cana hayat veren bütün insanlığa hayat vermiş gibidir diyor Allahu Teala. O itibarla biz gündüzleri bakıyoruz, bazen gözümüz yaşararak izliyoruz. Benzi solmuş, kefen gibi, böbreklerin bitmiş, organ ihtiyacı olanlar var. İşte ciğer ihtiyacı olanlar var vesaire. Ben hamdolsun kötü bir alışkanlığım yok. O itibarla dedim ki organlarımı bağışlayayım. Çok güzel de teşvik oldu. Çarşamba gününe randevu aldık. Meclisimiz üyeleri Türkan Resuloğlu hanımefendi, Nilgün Akman hanımefendi de çarşamba günü organlarını bağışlıyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar. Şimdi Allah-u Teala kimseyi organa e, muhtaç etmesin. Muhtaç ettiğinde tez elden bulmayı nasip etsin. Doktorlarımıza isabetli teşhisler nasip etsin. Ve sonuçta da yüzde yüz başarılı kılsın inşallah. Değerli dostlar ve meclis üyeleri, bizim fikir yapımızda önemli yer tutan ve sürgün, dünya hayatına sürgün diyen diriliş şairi biliyorsunuz Sezai Karakoç geçtiğimiz ayın on altısında sürgün dediği hayattan ebedi aleme intikal etti. Az önce başkanımız da ifade etti. Mehmet Akif'leri, Necip Fazıl'ları, Sezai Karakoç'ları unutamayız. Mesela Mehmet Akif, cihanda benim şudur en beğendiğim meslek, sözüm odun gibi olsun, gerçek olsun tek. Ne büyük ifade değil mi? Necip Fazıl'ın son gün olmasın dostum, çelengim top arabam, alıp beni götürsün tam inanmış dört adam.
Sezai Karakoç. İşittik ki alemi eşarın şem'i canı söndü. Alemi ervahta bir nida, Sezai sürgünden döndü. Bakın maalesef üzülerek bunları okuyorum. Zira bu ifadeyi tercüme etmek zorundayız. Türkçemizi unuttuk. Osmanlı okullarımızda yeteri kadar öğretilmesi lazım. Ne diyor? Diyor ki şiirinde, işittik ki alemi eşarın şem'i nuru söndü. İşittik ki şiirler aleminin dünyasının can mumu söndü. Alemi ervahta öldükten sonra yani. Bir nida Sezai sürgünden döndü. Allah hepsine rahmet eylesin. Yolum, yolları yolumuz olsun inşallah. Değerli dostlar, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Bütün öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım gününü tebrik ediyorum. İlkokuldan başlayarak lise öğretmenlerimi aradım. Kendilerini hayatta olanlara tebrik ettim. Başta Aybüke öğretmenimiz olmak üzere şehit edilen bütün öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara hayırlı uzun ömürler diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize güzel müjdeler verdi. İyilikler yapılacağını, gerek katsayı gerekse uzman öğretmen gibi müjdeler verdi. Hayırlı olsun diyorum. Az önce başkanımız ve Reşit Bey de üzerinde durdu. üç Aralık günü e, Engelliler, Dünya Engelliler Haftası'ydı. on iki gün önce ayın yirmi dördünde meclisten geçti. Ne geçti meclisten arkadaşlar? Hakim ve savcılar için engellinin engel olması meclisten kaldırıldı. Bu çok iyi bir gelişmeydi. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız yedi yüz elli engelli öğretmenin atamasını kura ile yaptılar. iki bin iki ila iki bin yirmi bir yılları arasında engelli atama sayısı altmış üç bin seksen yedidir. Hepimize hayırlı olsun ve arkadaşımız da ifade etti. Önemli olan beyinlerin ve gönüllerin engelli olmamasıdır. Beni dinlediğiniz için hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam teşekkür ediyorum.